İşin Ustası'nın yeni bölümünde nalbantlık mesleğini tanıyacağız. Milas'ın Akçalı Mahallesi'ndeyiz. Milas'ta sayıları hızla azalan nalbantlardan bir tanesini tanıyalım dedik değerli izleyenler. Öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Akçalı Mahallesi'nden Nafiz Çetin.
Hı hı.
Nalbant.
Nasıl başladınız peki?
Baba mesleği diyelim. Babamızdan öğrendik. Devam ediyoruz. Şu anda devam etmekteyiz. Belki birkaç yılda biz kendimiz yapabiliriz ama ondan sonrası bu biraz daha genç işi, güç işi. Çalışmak tabii bu ağır bir meslek yani. Ağır dediğim işlemesi zor bir işlem. Kuru demirden üretilen bir şey yani. Isıtmalı değil. Isıtmalı olsa biraz daha kolaylığı olur. Ama şu an tabii ki bu işi yapmak da çok kolay değil. Gençlerimizden birkaç tanesini devam ettirelim diye öğretelim dedik ama onlar da şu anda bilmiyorum pek niyetli değiller gibi gözüküyor.
Niye istemiyorlar?
Şimdi bu işi tabii biraz heves işi yani. Biraz merak işi. Bu işler heves olmadıkça yapılmaz. Her iş de aynı yani. Biraz da bu iş biraz daha zor olduğu için seçmiyorlar yani. Bu kuyruk bağlamada bir zor iş. Herkes bağlayamaz tabii. Bunu biz bağlayalım böyle. Şimdi biz tekbir amaçlı bunu yapıyoruz. Atlarımızı bir kendimiz zarar vermesi için. Evet. Kaldır bak. Kaldır, kaldır, kaldır. Bu sistemde kontrol altında tutuyoruz hayvanı.
Yok. Heh, tamam. Tamam.
Yani hayvanı ayağını zarar vermek değil, kendimiz zarar vermek amaçlı
Tamam.
yapıyoruz işlemleri. Dur bakalım. Altını temizlik işlemlerini yapalım. Herhangi bir taş, ağaç parçası kalmak şartıyla bakacağız. Nerede keselim bakalım ayaklarını. Bizim bu da sıntreş dedikleri düzen. Atların ayakları artık bitmiş durumda şu anda. Biz bunları bir şekilde halledeceğiz.
Bu şekilde atımızın ayağını temizliyoruz. Atımızı koyalım. Bakalım. Arka ayakları daha kolaydır. Açık olduğu için atımızın rahat durması gerekiyor. Tüylerimizi atalım. Elini biraz. Doğru git. Düz olmasının nedeni altına taş ağaç batmasın.
4.
Bizim bölgemiz taşlı olduğu için bunu böyle yapıyoruz. Hayvan
Diğer ayağını kaldırmasını söylüyorum.
Ya ayağı kaldırmazsa bunun üzerine
evet,
Yukarı gidiyor.
durmaz.
durmaz.
Durmaz işte. Denge kursu.
Ağırlığı bunun üzerine vermesi için öteki ayağı kalkması lazım.
Çekiyor.
Çeyrek asırdan beri siz yapıyorsunuz. Babanız daha önce kaç sene yaptı?
Babam aşağı 40-45 yıl o ya. Ha, biz o kadar yapamayacağız gibi gözüküyor.
Yani toplamda 65-70 yıldan beri babadan oğula devam eden bir meslek söz konusu.
Evet. Evet.
Peki size göre nalbantlığın en zor yönleri neler? Ya da işte şundan dolayı keşke yani yapmasaydım dediğiniz yönlerini sor.
Yapmasaydım hani. Ben severek yaptım işimi. Hiç yani şey etmedim. Ha, tek sebebi bizim işimiz çok olduğundan dolayı beni zorladı. Hani zeytin var, arı var, hayvancılık var. Hani bu meslekler de birleşince beni yük fazla binmeye başladı. Bu yüzden dolayı biraz sıkıştım. Yani yoksa hani bu işi devam yapsak yok, evet, aynen ya.
Ya sadece nalbantlık değil, diğer işlerle birlikte olunca ister istemez.
Tabii diğer işler sıkışınca biraz zorlamaya başladı. Biraz da yaşımız geçiyor. Gençken biraz koymadı ama şimdi biraz koyuyor.
Akçalı Mahallesi'nde vatandaşlar hayvanlarını nallatmaya geliyorlar. Hemen sizi tanıyalım.
Ergün Soygan, Akçalı Mahallesi'nden.
Hı hı.
Tabii ki hayvanlar şimdi zeytin zamanı yük taşınacak. Nal atmak zorundayız. Çünkü bu zaten şu çevrede yok. Bildiğimiz kadar yok.
Nafiz Bey bırakmış olsa ne yapacaksınız buranın nalbantı olmadığında?
Yapmıyor. Vallahi işimiz zor oluyor.
<laughs> Ondan sonra işimiz zor alıyor. Yok.
Peki bir nalı ne kadar sürede üretebiliyorsunuz? Mesela önünüzde var sanırım normal levha şeklinde.
Bir nal var. Şimdi bu nal başlayayım. Şimdi bu 20 dakika falan, 20 dakika, 25 dakika arası. Biraz hızlı yaparsan 16-17 dakikada çıkartırsın.
Bir nalın üretimi 16-17 dakika.
Bir nal, evet, ama evet 20 dakika.
20 dakika desek bir takım nal yaklaşık bir saat, evet, bir saati biraz geçiyor.
Bir saatin bir, evet. Evet, geçiyordu bir saat, 1,5 saat içinde bir takım nal üretmiş oluyoruz. Hı hı. İç kısmının düz olması için bunu yapmak zorundayız. Hayvanın, atın ayağına zarar vermesin diye. Bu da benim süsüm. Daha önceleri daha güzeldi. Mesela at çoktu. İşlerimiz boldu ama şu anda yollar açıldı. Biraz daha düştü yani. Yoksa tek bu iş adamı bakar yani, bir evini bakar ama şu anda bakmaz.
O zaman zamanında bakıyordu.
Evet.
Hangi yıla kadar baktı tahminen? Şu anda 2024.
2010-15'e kadar baktı. Ondan sonra olmadı.
2010-15'e kadar sadece bu işten geçindiniz.
Yani aşağı yukarı.
Daha sonra ek işlerle devam ettiniz.
Evet, mecbur kaldık ek işi yapmaya.
Bu kadar süre içerisinde çeyrek asır dile kolay, böyle unutamadığınız anınız var mı?
Tabii ki var. Hayvanların tekme attığı zamanlar oldu. Akşamlara kadar yaptım, yoruldum. Yollarda <laughs> atla eşekle geliyorduk yani. Şimdi bakma, motorumuz var, aracımız var, gerecimiz var. Her şeyimiz var da o zamanlar daha zordu. Çevre köyler gidiyorduk. Bu yüzden tabii zorlandık.
Elinizde de özel aparatlar var bu arada.
Ya şimdi evet, şimdi bunu lastiklerin takmamı, şu nalın kenarları keskin oluyor.
Geldiğimizden beri dikkatimizi çekiyor. Lastikten yapmışsınız.
İlk etapta buraları bayağı keser. Bunları da aparat olarak kendimiz korumak amaçlı kullanıyoruz.
Bir de az önce dikkatimizi çekti nalları çakarken. Yani aslına bakarsanız sağlıktan da anlıyorsunuz. Hayvanların sağlığından anlıyorsunuz.
Tabii.
Özellikle ayak kısmında olan sıkıntılardan anlıyorsunuz. Bu konuda karşılaştığınız ilginç durumlar var mı?
Evet, şimdi ayaklarının altına icabında çivi kaçıyor bizim mesela. Yahut ağaç dediğimiz dağlarda budaklar kaçıyor. Onları sökmek amaçlı, takmak amaçlı bakıyoruz. Onların giren çiviler varsa onlar kendim bir şekilde çıkartıyorum. Gereken tedavi yapıyoruz. Ha, benim yapacağım kısım. Ama veteriner kısmı, iğne kısmını falan ben girmiyorum. Çünkü onlar veteriner işi. Ben tırnak bölümünde olan kısımları ben iyi kötü hallediyorum.
Peki çırak gelse, yetişmek istese alır mısınız çırak? Bu zamanda birçok unutulmak üzere olan zanaatkarın ne yazık ki en büyük sıkıntısı çırak bulamamak.
Evet. Biz de ondan yakınıyoruz zaten. Gençler de bundan 3-5 yıl önce birkaç şey dedik. Şimdi diyorum. Bak ben dedim yaşlanıyorum artık. Yani benden gidiyor.
Gelin biraz daha öğrenin. Hani yapmasanız dahi bir meslek sahibi olun. Kullan, bizim arazimiz dağlık bir bölge. Her zaman atımız eşeğimiz olacak. Ama bunlar ne kadar sürer, ne kadar yaparlar bilemem artık.
Gelen olursa öğretirim, kapım açık diyorsunuz.
Ya, tabii canım, memnuniyetle. Bunun en zor kısmı tırnak kesimi.
Hmm.
Onu yaptın mı iyi kötü öbür tarafı halledersin. Şimdi ben zaten burada onu yardımcı olacağım birkaç ay, 3 ya bir yıl neyse. Hani öğrendim, olay bitti ya. İçin böyle yapmak zorundayız. Kuru. Yumuşak olsa daha rahat kesim.
Kaç sene daha devam etmeyi düşünüyorsunuz plan olarak? Yani niyetiniz ne?
Yani ben şimdi herkesin bir emeklilik hayatı vardır ya. Yani biz emekli olsak bile belki 3-5 yılda yani. Gücümüz yetti. Bu biraz bilek işi. Kuvvet istiyor ya. Hayvanlar çünkü basit iş değil. Basit hayvanlar değil. At bu. Güçlü hayvanlar. Onları tabii tutmak, zapt etmek kolay değil. Onun için biraz gücünü kaybettiğin o işi bırakmak zorundasın. Yani gücümüz yettiği zamana kadar yapalım diyoruz yani.
Sağlığım yerinde olduğu müddetçe devam edeceğim diyorsunuz.
Aynen o öyle diyelim. Ha, 3 bir yıl, 5 yıl demeyelim. Belki bir yıl sonra biter, belki 5 yıl sonra biter.
İşin Ustası'nın bu bölümünde unutulmaya yüz tutmuş mesleklerden nalbantçılık mesleğini, nalbantlık mesleğini öğrendik değerli izleyenler. Nafiz Ustamız bize işin ayrıntılarını anlattı. En çok dertli olduğu konu da benden sonra kim yapacak bu mesleği? Buralarda artık kimse yok, kalmadı. Varsa çırak olmak isteyen ya da en azından işi öğrenip başkalarına faydalı olmak isteyen gelsin birlikte çalışalım, bu işi öğreteyim dedi. Şimdilik bizden bu kadar. Yeni bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.